Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Güzel bir gün olsun inşallah. Bugün sizlerle beraber A yüz bire gelen aktüel ürünleri inceleyeceğiz hep beraber. Burası oldukça yoğun arkadaşlar. A yüz birde bu hafta yok yok gibi gözüküyor. Evet, yine geçen haftalarda gelen kırtasiye ürünleri hala mevcut.
Şu an bir şey almıyoruz.
Evet.
Onu alamam şu an. Bırak.
Çok güzel kırtasiye ürünleri. Evet, çantalar yine çocuklar için. Şöyle erkek polo tişört gelmiş. on beş doksan beş fiyatı. Evet, şöyle Lav markasının otuz dokuz doksan beşe ay yıldızlı bardağı gelmiş. Şöyle hemen dışarıda var bir tane.
Ayıp ama.
Çok güzel.
Herkes almak istiyor. Aslında sınırlandıracaklar. Mesela atıyorum yirmi dakika.
Evet, burada plastik ürünler var arkadaşlar. üç, üç buçuk lira bunların fiyatları. Çok tatlı. Şöyle. Şunlar da kapaklı. Kapağı oldukça da şey, e, sıkı. Evet, tek kişilik penye çarşaf. Şöyle renk renk getirmişler. on dokuz doksan beşte bunların fiyatları. Yine Hobby Life'ın üçlü saklama kabı arkadaşlar. dört doksan beş.
Ama önceden onlu olmuş.
Bunların fiyatları üçlü.
Evet, paketle onlu olacaktı. Çok korkutucu insanların. yüz tane alan oldu, yüz.
Ya ben konserve yapacağım ya.
Şöyle çok güzel mataralar, renk renk yirmi yedi kırk beş bunların fiyatları. Şöyle dondurma kapları dört doksan beşte bunların fiyatları arkadaşlar. Deterjan kovası. Şöyle organizer üçlü on dört doksan beş bunun fiyatı. Hemen şöyle göstereyim. Ee, pudra pembesi, krem ve gri renklerinde. Şöyle çamaşır sepeti, sele on dört doksan beş bunun fiyatı. Krem ve pudra rengi mevcut. Şöyle kirli sepeti de mevcut arkadaşlar. otuz iki buçukta bunun fiyatı. Klozet fırçası. Yine krem, gri ve pudra rengi olarak üç renk getirmişler. Yine çay seti. Sinbo termos arkadaşlar. Şöyle siyah. Ebatı da oldukça büyük gözüküyor. Şöyle göstereyim. Çok şık. Altta da yine Has Cevher markasının granit tencereleri var arkadaşlar. Şöyle açıkta tavası var. Bunu göstereyim. Oldukça da ağır ve şık gözüküyor. Tavanın fiyatı kırk dokuz doksan beş arkadaşlar. Evet, altta yine önceki haftalardan nevresim takımları. Bir de şu Luminarc markanın tabakları gelmiş arkadaşlar takım olarak. Şöyle kaseleri, yemek tabağı ve altta da yine servis tabağı olarak mavi ve siyah renklerde.
beş doksan beş bunların fiyatları. Yine altta Cem markasının şöyle göstereyim. Granit efektli tenceresi yirmi dört santim. elli dokuz doksan bunun fiyatı. Şöyle kek kalıpları gelmiş. Simbo emaye turta kalıbı. on dokuz doksan beş bunun fiyatı. Yine burada da şu şekilde derin olanlardan mevcut. Üst tarafa geçtiğimizde Arzum markasının saç kurutma makinesi seksen dokuz doksan beş. Seramik tabanlı ütü doksan dokuz doksan beş. Kiwi markasının plastik su ısıtıcısı otuz dokuz doksan beş. Dijital baskül var arkadaşlar kırk beş T L'ye. Şöyle göstereyim. Metal süzgeç şöyle iki renk getirmişler. on beş doksan beş bunun fiyatı. Ama oldukça